Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci binadayız. Karşı binanın da videosunu çekmiştik. Gelin girelim içeri. İlk ikrama girelim.
Buraya da bakalım.
Tabii bir de resim sergimiz.
Resim sergisi.
İkrama girelim arkadaşlar.
Altına geçirmişler, gördün mü? Kesmişler perdenin altına.
Eskidi üstü.
He, aynen bak.
Üstünü yenilemişler.
Şimdi mantıklı olmuş. Biz de şey yapardık böyle çivili çivili çakardık.
Diyorum ya sana.
Geç çıkalım.
Aynen.
Ya Allah Allah. Süpürgeyi gördün mü?
Bakın şurada da. Gelin arkadaşlar karşı odaya geçelim. Karşı odada ziyaret. Ablamın dediğine göre orada hacıdan gelmişler. Yani Kabe'den gelmişler. Ziyaret ediyorlarmış onlar geldikten sonra. Şöyle şöyle gelin. Arkadaşlar orada tek iki kat da buraya üç kat galiba. Gelin. Arkadaşlar evet. İlk bu güzel yeri göstermeyelim. İlk şu taraftan başlayalım, sonra güzel yere gelelim. Böyle dağ falan var. Şimdi yavaş yavaş geleceğiz bakın böyle. Ve hacıdan gelenler ziyarete gelmişler. Şu an hangileri hacıdan geldi çok kestiremiyorum ama. Bakın Kabe'nin şeyi bile var, seccadesi. Arkadaşlar şimdi aşağı inelim, sonra da yukarı çıkarız. Yastık varmış arkada. Arkadaşlar yine aşağı inelim. Arkada böyle kafa şeyleri falan da var. Bakın. Hadi gidelim aşağı. Çünkü burada 3 katı olduğu için daha 2 katımız daha var. Daha birlikte aşağı inelim. Gerçek mi bir şey gibi?
Evet, gerçek.
Arkadaşlar bakın. Bu ne? Halıya bakın arkadaşlar. Gerçek mi acaba? Gerçek arkadaşlar. Ay! Basabilir miyim acaba? Arkadaşlar ilk siz basın, sonra ben basayım. Ay bastım. Ay. Neyse. Kardeşimden geçelim. Arkadaşlar burada belediyelerin resmi. Konya'da yaşayan ben buraları iyi bilirim. Fotoğraflar. Ve şurada da el yapımı böyle çamurdan yapılan şeyler var. Gelin.
Burada televizyon var. Sonra çamurdan yapılan şeyler var. Yine burada üç odaymış. İkinci oda var. Buraya gel.
Evet, az önce geçtiğimiz
Bakın burada da böyle makaslar gibi şeyler. Arkadaşlar, yan odaya hiç geçmemize gerek yok çünkü aynı odalar aynı kapı çıkıyor.
Evet. Artı. Bu tıraş makinesi bak. Tıraş.
Evet, tıraş makinesi. Bakın tabanca gibi şey. Kelepçe.
Kelepçe değil o tersi.
Ama işte tartı. Ama kelepçe gibi gözükmüyor. Gelin. Bakın burada bir tane yaşlı nenemiz yün örüyor. Böyle aleti var ve burada bir dedemiz yün örüyor. Arkadaşlar, bakın burada da çamurdan yapılan şeyler. Ve burada çok güzel şey, burada bir dedemiz yapıyor. Ama arkadaşlar yüzleri, vücutları hep aynı şeye benzemiyor mu? Aynı gerçek insan gibi. Pamuk ipliği arkadaşlar bu. Ben aslında anlamadım da biraz büyük olduğu için yani böyle büyük oldu.
İpek kozası.
O zaman üst kata.
Koza. İpek kozası.
İpek odası galiba. Tam anlamadım. Yine üst kata çıkalım arkadaşlar. Çünkü bu katı da bitti. Gel çıkalım. Buraya tekrardan bakalım. Arkadaşlar, gelin de en üst kata çıkalım. Bakın burada minik bir kapı var. Ben de yeni fark ettim. Ay buraya çok basarken çok korkmuşum. Acaba şimdi korkacağım mı? Korkmadım bu sefer. Üst kata çıkalım. Bakın arkadaşlar, yine dedemizin terlikleri. Üst kata çıkalım. Ha, buraya normal basabilirim.
Dönürcülük.
Evet, geç bakalım.
Radyo falan var. Radyo var böyle. Burada yine Kabe şeyi. Seccade var. Burası soba. Hem burada Sultan Selim galiba, Yavuz Sultan Selim Camisi. Ve burada yine Kabe şeyi var. Yeni karşı odaya geçelim. Bu evde de yine karşı evdeki gibi iki odanın arasında bu var. Burada testi gibi bir şey var.
Bak orada hasta var ama korkma, tamam mı? Maket oradaki.
Nasıl ya?
Hasta var bak içeride.
Hasta. Hasta yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Bence arkadaşlar iki evinde toplamı en güzel oda bence bura değil mi? Bakın. Bir de bakın burada da hastane iğnesi var. Hayır. O kadar korkulacak da değilmiş. Burada eşyalar falan var, kitap falan var. Burada var. Bu kadar. Arkadaşlar videomuzu şurada sonlandırıyoruz. Videomuzun sonuna kadar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye bye.